I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He said that I told the witch doctor you didn't love me true. I told the witch doctor you didn't love me nice. And then the witch doctor, he gave me this. In 1814 we took a little trip along with Colonel Jackson down the mighty Mississippi. We took a little bacon and we took a little beans and we caught the bloody British in a town in New
Yasemin, doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim ama artık bu kadarı fazla değil mi? Zaten kocaman bir pasta yaptınız.
O başka, bu başka canım. İnşallah beğenirsin.
Beğenirim tabii.
İstersen sonra aç onu.
Tamam, sonra açarım. Hem zaten Emine hediyeleri odama taşıdı. O zaman vereyim, bunu da götürsün.
Ha, tabii tabii.
Bu sıcakta pencereleri kapatmak zorunda kalıyoruz. Bu gürültüden kulakları zarar görmüyor mu?
Rıza Bey'in büyük kızının doğum günüymüş. Parti veriliyormuş evde. Bizim Defne de orada.
Tam da izin günümü buldu. Efendim? Hı hı. Buyurun. Evet. Hı hı. Evet. Meydanı geçtikten sonra soldaki ilk sokak. Tamam, hemen geliyorum. Heybeliada'ya gidiyorum, hasta varmış. Ah, Horoz Kaptan'a söyle iskeleye gelsin. Heybeliada'ya götüreceksin de.
Olur.
Pasta geliyor.
Necdet bravo, harikalar yaratmışsın.
Teşekkür ederiz. Evet.
Ben de yeni görüyorum. Sır gibi sakladı ama değdi. Şimdiye kadar gördüğüm en güzel pasta.
Teşekkür ederim.
Kim seçti?
Ben seçtim.
Hadi üfle de bir de tadına bakalım. Belki göründüğü kadar lezzetli değildir. Ya da bir dakika daha bekle istersen. Biri geldi galiba.
Pardon. Pardon.
Dur geçeyim şöyle.
Tamam.
Sizi böyle alayım.
Ahmet geldi.
Evet, Ahmet geldi. Hoş geldin Ahmet. Uzun zamandır görmüyordum.
Size arkadaşım Michel'i tanıştırayım. Doğum günün kutlu olsun. Sana güzel bir hediye almak isterdim ama kusura bakma, haberi geç aldım.
Bu benim kabahatim. Ne güzel çiçekler.
Seni arkadaşım Michel'le tanıştırayım. O da doğum gününü kutlamak istiyor.
Bonjour.
Merhaba. Doğum gününüz kutlu olsun.
Oo.
Michel biraz Türkçe konuşabiliyor.
Buna en çok ben sevindim. Gerçi aramızda iyi Fransızca konuşanlar var ama benim gibi bilmeyenler de var maalesef. Merhaba, Necdet ben.
Memnun oldum.
Ülkemize hoş geldiniz.
Hazır başlamışken herkesle tanış. Bu Lale, Necdet'in kardeşi. Bu Ayla.
Merhaba. Merhaba.
Handan, Bülent.
Merhaba.
Merhaba.
Hümeyra.
Merhaba.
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 Bu ufaklık da benim kardeşim Defne. Işık.
Ben de Deniz, bu yıl bir Fransız okuluna başlıyorum.
Ne güzel.
Biz de tam pastayı kesmek üzereydik. Tam zamanında geldiniz.
Sana henüz yaşını sorabiliriz değil mi?
18.
18. Ne kadar gençsin.
18 yaş genç mi? Artık reşitim.
Orası öyle tabii. 18 büyüğün bir yaş.
Necdet. Partiyi seninle açmak istiyorum.
Tamam.
J'aime bien ce morceau. Tu veux qu'on danse?
I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do.
Doğum günü partim çok güzel oldu.
He said that.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.